Merhaba, ben Murat. Bu bölümde kombinasyon konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Bazıları kolay, bazıları birazcık daha düşünmemizi gerektirebilecek sorular. İlk soruyla başlayalım. A 100 elemanlı bir küme olsun. A'nın 3 elemanlı kaç alt kümesi vardır? 99 elemanlı kaç alt kümesi vardır? 100 elemanlı bir kümenin 100'ün üçlü kombinasyonu kadar farklı 3 elemanlı alt kümesi vardır. Bu da 100 çarpı 99 çarpı 98 bölü 3 çarpı 2'den 161.700 ediyor. 99 elemanlıysa 100'ün 99'lu kombinasyonu kadar farklı alt kümesi var. Önceki bölümde şunu kanıtlamıştık. N'nin R'li kombinasyonu N'nin N eksi R'li kombinasyonuna eşit. O zaman 100'ün 99'lu kombinasyonu 100'ün 100 eksi 99 yani birli kombinasyonuna eşit. 100'ün birli kombinasyonu da 100'e eşit. Dolayısıyla A kümesinin 99 elemanlı 100 tane alt kümesi var. Sonraki soruya geçelim. 8 bitlik ikili dizgilerden kaç tanesinde tek sayı adedince 1 bulunur? 8 bitlik ikili dizgi demek 1 ve 0'lardan oluşan ve 8 birim uzunluğundaki listelere verdiğimiz isim. Bunlar bu örnekte gördüğünüz şekildeler. Bunlardan kaç tanesinde tek sayı adedince 1 bulunduğunu hesaplayacağız. Şöyle durumlara bölebiliriz. Bir tek sayı adedince kullanılacağı için 1'in yalnızca bir defa kullanıldığı durumların sayısı, sonra yalnızca 3 defa, yalnızca 5 defa ve yalnızca 7 defa kullanıldığı durumları teker teker inceleyebiliriz. 1'in yalnızca bir defa kullanıldığı durumların sayısına bakalım önce. 8 haneli olacağı için 1'i yazabileceğim 8 farklı yer var. 8 yerden bir tanesini 8'in birli kombinasyonu kadar farklı şekilde seçebilirim. Ve 1'i yazacağım yeri seçtikten sonra kalan yerlere de 0 yazacağım. Dolayısıyla 8'in birlisinden 8 tane durum gelecek. 1'in yalnızca 3 defa kullanıldığı durumlara baktığımızda 8 yerden 1'i yazacağım 3 yeri seçmem gerekiyor. Bunu 8'in üçlü kombinasyonu kadar farklı şekilde yapabiliriz. Bu 3 yeri seçtikten sonra geri kalan yerlere de 0 yazacağız. Dolayısıyla 8'in üçlüsünden 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 çarpı 2'den 56 farklı durum gelecek. Benzer şey yalnızca 5 tane 1 olduğu durum içinde geçerli. 8'in beşlisini hesaplayacağız. 8'in beşlisi 8'in üçlüsüne eşit. Çünkü 8 eksi 5 3. Buradan da 56 gelecek. Ve son olarak 8'in yedilisi. 8'in yedilisi 8'in birlisine eşit.
Buradan da 8 gelecek. Hepsini alt alta toplarsak 128 farklı durum geliyor. Bir sonraki soruya geçelim. Bir piyango oyununda 1'den 36'ya kadar numaralandırılmış toplar kullanılmaktadır. Çekilişte bu 36 toptan rastgele 6 top seçilecektir. Oyuncular çekilişten önce 1 ile 36 arasındaki sayılardan 6 farklı sayı seçerek kupon doldururlar. Bir kuponun kazanması için üzerindeki 6 sayının tamamının çekilen 6 topla sırası önemli olmaksızın eşleşmesi gerekmektedir. Bu piyangoda kazanma olasılığı nedir? Şimdi 36 toptan 6 tanesi seçilecekse bu 6 top 36'nın altılı kombinasyonu kadar farklı şekilde seçilebilir. Bunu da hesapladığımızda toplamda 1.947.792 durum var. Dolayısıyla doldurduğumuz kuponun doğru çıkma ihtimali 1.947.792'de 1. Sonraki soruya geçelim. A, B, C, D, E ve F harflerinden oluşturulan tekrarlı olmayan 6 birim uzunluğundaki listelerin kaç tanesinde D harfi A harfinden önce gelir? Şöyle yaklaşabiliriz. Bu 6 harfin herhangi bir permütasyonunda D harfi A harfinden ya önce gelmiştir ya da sonra gelmiştir. O zaman tüm durumları D'nin A'dan önce geldiği durumlar ve D'nin A'dan sonra geldiği durumlar şeklinde ikiye ayırabiliriz. D'nin A'dan önce geldiği durumların sayısına N diyelim. Bu durumda D'nin A'dan sonra geldiği durumların sayısı da N olmak zorunda. Burayı şöyle düşünebiliriz. Eğer D A'dan sonra geldiyse demek ki A D'den önce gelmiş. Biz D'nin A'dan önce geldiği N tane durum olduğunu biliyoruz. O zaman A'nın D'den önce geldiği de N tane durum olmak zorunda. Çünkü D'yi A'dan yazılışları dışında ayıran başka bir matematiksel özellikleri yok. Bu harflerin yalnızca permütasyonlarına bakıyoruz. Dolayısıyla D'nin A'dan sonra olduğu da N tane durum var. O zaman tüm durumların sayısı N artı N'den 2N. Ve tüm durumların sayısını kolayca hesaplayabiliriz. 6 harfi kendi aralarında 6 faktöriyel kadar farklı şekilde sıralayabiliriz. 6 faktöriyel de 720'ye eşit. Dolayısıyla buradan N 360 geldi. Bir sonraki soruya geçelim. Yüzü aşmayan pozitif tam sayıların dörtlü permütasyonlarının kaç tanesi küçükten büyüğe yan yana sıralanmış 3 ardışık tam sayıyı içerir? Yüzü aşmayan pozitif tam sayılar dediğine göre 1 ile 100 arasındaki sayıların dörtlü permütasyonlarına bakıyoruz. Bu dörtlü permütasyonlardan kaçında 3 ardışık tam sayı yan yana sıralanmış, bunu bulmak istiyoruz. Mesela bunlara bir örnek 2, 3, 4 ve 56 veya 81, 12, 13, 14. Ardışık 3 tam sayıyı içeriyorlar. Önce ardışık tam sayıları seçmekle başlayalım. 3 ardışık tam sayı seçmek aslında bu sayılardan en küçüğünü seçmekle eşdeğer. Neden? Diyelim ki elimizde 3 ardışık tam sayı var. A, A artı 1, A artı 2. O zaman bu sayılardan en küçüğünü seçmek bu 3 ardışık tam sayıyı yazmak için yeterli. Çünkü en küçüğünü A seçersek sonraki A artı 1, ondan sonraki de A artı 2 olmak zorunda. En küçüğü seçtiğimde kalan ikisi kaçınılmaz olarak belirleniyor. Peki bu en küçük sayıyı kaç farklı şekilde seçebiliriz? Bir defa bu en küçük sayıyı 99 seçemeyiz. Neden? 99 seçersek A'yı o zaman 99, 100, 101 yazmamız gerekir. Ama 101 bizim aralığımızda değil. Birden 100'e kadar sayılardan seçebiliyoruz. O zaman A'yı 1 ile 98 arasında seçmek zorundayım. En fazla 98 seçebilirim. 98 seçersek 98, 99, 100 sayılar istediğimiz aralıkta kalmış olur. 1 ile 98 arasında bir sayıyı 98 farklı şekilde seçebiliriz. Ardışık sayıları seçtikten sonra dörtlü permütasyonlara baktığım için bir de dördüncü sayıyı seçmem gerekecek. İki durum olabilir. Ardışık tam sayılar sol tarafta kalır ve dördüncü sayıyı en sağa yazabiliriz. Veya ardışık sayılar sağ tarafta kalır. Dördüncü sayıyı sol tarafa yazabiliriz. Önce sol tarafa yazdığımız durumların sayısını bulalım. 3 ardışık tam sayı 98 farklı şekilde oluşturabiliyorduk. O zaman 98 çarpı permütasyonlara baktığımız için A, A artı 1 ve A artı 2 tekrar kullanamayız. 1 ile 100 arasında 100 tane sayı var. O zaman 100 eksi 3'ten geriye 97 seçeneğimiz kalıyor. O zaman dördüncü sayıyı 97 farklı şekilde seçebiliriz. Bir de bu dördüncü sayıyı sağ tarafa yazdığımız durumlar da var. Oradan da benzer bir şekilde 98 çarpı 97 tane farklı durum gelecek. Bu ikisinin toplamı da 19.012 ediyor. Peki doğru cevabı bulduk mu? Henüz değil. Çünkü bu sayma işleminde bazı şeyleri iki defa saydık. Örnek olarak 2, 3, 4, 5'e bakalım. Bizim yaptığımız hesaba göre bu arkadaşı şuradan bölebiliriz. O zaman 2, 3, 4, 3 tane ardışık tam sayı. Sağ tarafa da dördüncü sayıyı seçtim. Yani bu durumu dördüncü sayıyı sağda seçtiklerim arasında bir kez saymıştık. Bir de bu arkadaşı işte buradan bölebiliriz. O zaman da burada 3 tane ardışık tam sayı oluyor. Sol tarafta da dördüncü sayıyı seçmiş oluyorum. Yani bu arkadaşı dördüncü sayıyı sol tarafta saydığım durumlarda da saydım. O zaman 2, 3, 4, 5'i iki kez saymış olduk. Daha genel olarak ardışık 4 tam sayı içeren permütasyonları iki kez saydık. Çünkü A, A artı 1, A artı 2, A artı 3'ü düşünecek olursak bu arkadaşı buradan da bölebiliriz. Buradan da bölebiliriz. Ve az önce yaptığımız sayma yönteminde ardışık 4 tam sayı içeren permütasyonları iki kez saymış oluyoruz. O zaman bulduğumuz sayıdan ardışık 4 tam sayı içeren permütasyonların sayısını çıkarırsak doğru cevabı bulmuş olacağız. Ardışık 4 tam sayıyı seçmek yine ardışık 3 tam sayıyı seçmekte olduğu gibi o sayılardan en küçüğünü seçmekle eşdeğer. Ardışık 4 tam sayıdan en küçüğünü seçersek geriye kalan 3 tanesi de zorunlu olarak belirlenmiş oluyor. Peki bu en küçük tam sayıyı kaç farklı şekilde seçebiliriz? Ona bakalım. Bu en küçük sayıyı 98 seçemeyiz. Neden? 98 seçersek diğerleri 99, 100, 101 olmak durumunda. 101 bizim aralığımızın dışında. Dolayısıyla bu sayılardan en küçüğü en fazla 97 olabilir. 97 olduğu durumda en büyüğü de 100 oluyor. Yani biz A'yı 1 ile 97 arasında seçmek durumundayız. 1 ile 97 arasından bir sayıyı 97 farklı şekilde seçebiliriz. O zaman 97 farklı ardışık 4 tam sayıdan oluşan liste oluşturabiliriz. 19.012'den 97 çıkardığımızda 18.915 elde ediyoruz ve işte aradığımız cevap da buydu. Evet, işte bu şekilde bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.